Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Senyurt. Birlikte Rust Öğrenelim serimizin 24. videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde makro konusuna biraz bakacağız. Makroları aslında metadata programlama konusu içerisinde ele alabiliriz. Derleme zamanında kodu değiştirmek, yeni kodlar eklemek gibi bir takım özellikler sağlıyor aslına bakarsanız Rust tarafında ve oldukça güçlü bir özellik. İki ana kategoride ele alabiliriz makroları Rust dilinde. Deklaratif olanlar ve prosedürel olarak yaklaşılanlar. Aslında bizim örneklerimizde bugüne kadar kullandığımız pek çok makro var. Özellikle ünlem işaretiyle biten ifadeler birer makro ya da derive attribute'uyla kullandığımız ki o da attribute makro olarak ifade ediliyor kaynaklarda. Bunların hepsi birer makro. Dediğim gibi metadata programlamada kullanılabiliyor. Kod tekrarını azaltmak gibi önemli faydaları var. Yani aynı kodları tekrar tekrar farklı enstrümanlar için yazmaktansa makrolarla derleme zamanına çıkacak olan kodu tek noktada toplayabiliriz. Derleme zamanında sıklıkla vurguluyorum. Orada kodu değiştirmek, kodu analiz etmek ve analiz sonucu bir şeyler yapmak. Yani mesela işte elimizde struct'lar var. Bu struct'lara bakaraktan örneğin mesela tablo, create gibi scriptleri oluşturacaksınız. DSL scriptleri vesaire gibi. Mesela bunları oluşturmak gibi şeyler de kullanılabilir. Pek çok crate'de, küfede makrolara rastlıyoruz. Rust'ın kendi standart kütüphanesi de zaten bunları bize sağlıyor. Deklaratif makrolarla prosedürel makroları bir kıyasladığımız zaman bu tabloda görmüş olduğunuz gibi özetleyebiliriz aslında. Yani özellikle deklaratif makrolar basit ve hızlı öğrenilebilir cinsten makro olarak geçer. Ama prosedürel makrolarda iş biraz daha karışıyor. Çünkü orada biraz sintaks analizini ya da işte abstract syntax tree'lere biraz daha hakim olma avantajlı. Zaten yardımcı bazı crate'ler öneriyorlar. Özellikle kodu içerisindeki tokenları mesela analiz edebileceğimiz, yakalayabileceğimiz, yani ifadelerden tokenları çıkartmak ya da tokenlardan yeni kod parça üretmek vesaire gibi noktalarda yardımcı küfeler de var. Bugün çok zamanımız kalmayabilir prosedürel makro için ama deklaratif makrolardan en azından iki örnek yazmaya çalışacağız. Deklaratif makrolar pattern matching ile eşleştirme yapıyorlar. Diğeri ise prosedürel makrolarda ise kodun analiz edilip daha karmaşık işlemler gerçekleştirilebilir. Yani statik kod analizi gibi düşünülebilir mi? Tam emin değilim aslında statik kod değil. Çünkü derleme zamanında var olan yapıyı inceleyip değiştirmek, manipüle etmek gibi şeyler daha çok öne çıkıyor.
Hata mesajları ile ilişkili işte kıyaslamalar var. Anlaşılması bazen zor olabilir bunlar. Performans tabii önemli bir kriter. Sonuç itibariyle kod derlenirken makrolara bakılaraktan yeni kod parçanın üretilmesi ve aslında linklenmesi söz konusu çıktıya. Bu tabii ki süreyi biraz uzatabilir. Derleme süresini uzatabilir. Deklaratif makrolarda böyle değil ama hani daha hızlı derleme zamanı tepkisi var. Ancak prosedürel makrolarda belirgin bir yavaşlık göze çarpabilir. Bu mesela bana şeyi düşündürtüyor. Mesela Bevy gibi oyun motorları derlenirken çok uzun sürüyor. Yani optimizasyon level'larını ayarlasanız bile belki o buralarda <clears throat> çok fazla kullanılan makro var. Bundan dolayı olabilir. Kapsamlar, yani örnek kapsamlar, işte deklaratif makrolar kod tekrarını azaltma noktasında önemli. Ama her ikisi için de aslında domain specific language olarak ifade edebileceğimiz kurgularda anlam kazanabilir. Şimdi tabii çok fazla örnek yapmak lazım bunlarla ilişkili makrolarla. Yazımı da hani çok kolay değil. Yani ben çok zorlanıyorum açıkçası sintakslarında. Resmi dokümantasyondan, yani Rust Lang'in kendi referans dokümantasyonundan makrolarla ilişkili başka bilgilere de bakabilirsiniz. Örnekler var. Prosedürel makronun nasıl kullanıldığı var. Hatta burada kitap dikkat ederseniz leksikal yapıdan başlayaraktan, yani abstract syntax tree'ye ait olacak tokenlardan vesaireler, identifier'lardan başlayarak daha sonra makrolara geçip şöyle devam ediyor. Bu şekilde gibi düşünebilir. Dilerseniz şimdi basit bir örnekle ilerlemeye çalışalım. Şöyle yeni bir tane projemiz var. Şimdi burada şeyle başlayacağız. Deklaratif makrolarla başlayacağız. Deklaratif makrolarda macro rules isimli başka bir makroyu aslında kullanıyorsunuz. Ben şimdi buna VT diyeceğim. Şimdi bunları çok ezbere yazamıyorum. O yüzden GitHub'undaki kodlara bakabilirsiniz. Oradan da yararlanabilirsiniz. Şimdi bu ne olacak? Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle aşağı indirelim. Şimdi buradaki blok aslında bakarsanız aynı zamanda bir kodun içerisindeki bloku ifade ediyor. Bu arada sanırım şeyi söylemeyi unuttum ben. Çok özür dilerim. Şu tabloyu atlamışım, kusura bakmayın. Şimdi bloğu yazınca fark ettim. Şimdi orada kullanabilen pek çok token bilgisi var. Hani popüler tokenlardan birkaçını buraya aldım ben. Mesela işte bir değişkeni, fonksiyonu veya yapıyı ifade etmek için identifier olması gerekiyor. İşte type eğer göz önüne alacaksanız, yani makronun içerisine geçen bir type söz konusuysa TY olabilir. Bir expression'ı şu şekilde statement'lar veya işte başka bir modüle doğru path tanımlamaları.
Literal stringler ya da literal ifadeler. Şu anki örnekte kullandığımız mesela blok yapısı, efendim söyleyeyim veya herhangi bir item veya bir meta bilgisi, işte derive ya da configuration gibi direktifler, attribute'lar veya işte token tree, başka bir token ağacını bu şekilde ifade edebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada da bir blok aslında ben ifade ediyorum. Bu ne demek? Aslında makro fonksiyonuna bir tane süslü parantez içerisinde kod bloğunu alacağımı ifade ediyorum. Ve orada da şöyle bir şey yapacağım şimdi. Start diyelim. Şöyle standard time paketini kullanaraktan o anki süreye bakalım. Sonra bloğun çıktısının result'ını alalım. Şuraya da mesela geçen süreyi hesaplatalım. Ekrana da şeyi yazdıralım mesela şimdilik şöyle. Total execution time diyelim. Elapsed'ı yazsın. Buraya da result'ı döndürelim. Yani blok kodunun çıktısı olacaksa eğer bu çıktıyı ne kadar süre çalıştığını ölçebiliriz. Yani böyle basit bir fonksiyon diye düşünelim. Şimdi bunu isterseniz bir test ile yapalım. Testlerle bakalım yani bunlara bakabiliriz. Şuraya hatırlayacağınız gibi test şeylerimizden testleri nasıl yazıyorduk? İşte böyle. Yine aslında burada bir şey var. Attribute direktifi var. Konfigürasyon. Bu modülün test modülü olduğunu söyledik. Fonksiyonumuzu buraya koyduk. Şimdi bir tane mesela fonksiyon yazalım. Sum diye bir fonksiyon olabilir. Şimdi bunu makroyu kullanarak yazacağım. VT makrosunu kullanarak yazacağım. Şeyi açtım. Parantezi açtım. İçeriğini yazacağım. Ne bekliyordu benden? Bir kod bloğu bekliyor. Dolayısıyla süslü parantez açabilirim. Hatta şu şekilde üstüne geldiğinizde pek bir şey yazmıyor. İçerisini doldurduğumuz zaman o gerçekleşecek bu. Şöyle bir tane şey tanımlayalım. Değişken tanımlayalım. Sembolik olarak mesela şey yapabiliriz. İşte bir döngüyle birden 100'e kadar olan şeyleri, ifadeleri result artı eşittir ile toparlarız. Ve daha sonra da result'ı buradan geri döneriz. Şuraya da işte assert equal diyelim. Toplam ne kadar olacaktır? Şimdilik 0 olsun. Bilmiyorum ben şey birden 100'e kadar sayının toplamı tabii ki Gauss'la bunu çözebiliriz, değil mi? N çarpı n artı 1 bölü 2 miydi? Nasıldı? O hatırlamıyorum tam şimdi. Şimdi bakalım. Testini çalıştıracağım. Burada testi çalıştırırken tabii println çıktısı ekrana gelmez. Onun için şöyle yapabilirsiniz. No capture flag'i ile testi çalıştırabilirsiniz. O zaman şey olacaktır. Çıktı gelecektir. Mesela burada total execution time 1, bu nanosaniye miydi acaba sembolü, tam şimdi hatırlayamadım ama işte geçen süreyi hesap ettik. Bu arada sonuç 4950'ymiş. Test tabii ki fail olacak çünkü hesaplama yanlış olduğu için. 4950'yi yazarsam ben buraya tabii ki Sonucu bu bildim. Bu sefer mesela 800 nanosaniye sürdü. Arttırdığımız zaman bunu tabii ki süre daha farklı olabilir. Mesela şöyle yapalım. Bunun süre ölçümünü yapalım. Tabii sonuç çok mu büyük oldu? Ha, add with overflow. O overflow aldırdık. Ha, harika. O zaman şöyle yapalım. Biraz küçülteyim kümeyi. Bu pek hesapta yoktu aslında bakarsanız. Overflow alacağım. Şimdi bakalım. Gene mi şey verdi? Allah Allah. I32. Neyse, ona takılmayalım şimdi. Tabii ki hedefimiz bu değil de. Sonuç itibariyle şöyle bakayım. Tamam, şuymuş. Belki az önce yazıyordu da ben şeyde yakalayamadım. Mesela bununki 46.7 olarak hesap ediliyor. Tabii elapsed'ı farklı şekillerde ölçebilirsiniz burada çıktığı zaman. Milliseconds olur, seconds olur, microseconds olur gibi. Mesela microseconds diyelim. Pardon, duration since değil. As mikrosaniye cinsinden mesela ölçümlesin burayı. Orada ne kadar işte 62.9. Sanırım bu mikrosaniye şeymiş. Tamam, neyse. Evet, sonuç itibariyle basit bir deklaratif makro yazdık. Bir tane daha yazalım şimdi. Hazır yeri gelmişken biraz daha karmaşık bir tane yazmaya çalışalım. Mesela bir veri yapısını otomatik olarak XML'e çevirecek bir modelle gidebiliriz. Yani şöyle yapacağım şimdi. Ben kendi GitHub'ımdaki koddan bakıp yazıyorum bu arada. Hani bunu ezbere yazmam pek şu an için mümkün değil yani. Birkaç sene geçmesi lazım herhalde. Yani çok çalışırsanız üstünde tabii kolay olur ama önemli olan zaten anlayabilmemiz yazılan kodu. Şimdi ne yapıyoruz burada? Onu anlatayım tabii. İyi, güzel bir şekilde anlatmaya çalışayım. Şimdi bloğa da geçelim bu arada. Blok kısmına geçelim. Aslında burada iki parametre alacak şekilde bir şeyimiz var, senaryomuz var. İlk parametre bir identifier. Identifier'ı tablodan hatırlarsanız şurada mesela bir isim geliyor aslında. Yani struct adı olabilir, fonksiyon adı olabilir, değişken adı olabilir. Bir tanımlayıcı aslında bakarsanız o gelecek. İkinci kısımda, ikinci parametre olarak gelen yer ise, şu kısım ise key ve value çiftlerinden oluşan, key'lerde yine identifier olan ama value kısmında ise bir expression barındıran, yani bir ifade olmasını bekliyoruz. Bunlardan yıldız, yani n sayıda olabilir. İstediğimiz kadar ekleyebiliriz. Bunları kullanacak bir şey olacak aslında. Makro, deklaratif makro olacak. Şimdi bunun içeriğini de şöyle yapabiliriz. İşte mesela format fonksiyonundan faydalanacağız ve aslında şunu yazdıracağız. Şunu yazdıracağım. Bakalım ne çıkarttığımı. Gerçi XML dediğimiz için <laughs> anlamışsınızdır ama attributes diyelim buna da. Bir tane şey oluşturacak aslında. Bir veri yapısı varsa elimizde. Mesela bunun XML çıktısını oluşturacağım.
Burada stringify ile tag'i belirliyoruz. Attributes kısmında da aslında şöyle bir şey, bir vektör başlatacağız. İçerisinde şöyle dollar format ile format, bu sefer de format makrosunu kullanıyoruz. Onun içerisinde şöyle oluşturacağız artık. Buraya böyle şeyler gelecek. İşte stringify ile key ve value çiftleri gelecek. Şunu da şurada yanlış yazmış olabilirim. Key value yıldız, pardon, yıldız, bir dakika, bozuldu, kusura bakmayın. Şurada format fonksiyonunu yazdım. Parantez stringify'a key'i aldım. Efendim sonra value'yu aldım. Yıldız dedim, kapattım. Şurada join. Bakayım. Bir dakika, baktığımı da yazamadım. <laughs> Evet, düzeltmeye çalışacağım. Vektör dollar işareti. Ha, tamam, şurada bir şey eksik. Parantez eksik kalmış galiba. Format fonksiyonum geldi. İşte süs parantezler ile burada başladım. Eşittir diyeceğim. Süs parantezi kapatıyorum. Evet. Stringify key değeri, stringify value değeri şu nereden çıktı ya? Ha, tamam. Şurada bir fazlalık varmış. Evet. Ya işte şeyi biraz zor. Syntax bazı noktalarda syntax'ı yazmak zor. Aslında yapmaya çalıştığımız şey şu: XML elementlerini bir XML elementi oluşturup tek bir tag şuraya gelecek şekilde mesela struct'ın değerlerini de burada attribute olarak yazdırmak. Şöyle testini yazarsak daha kolay bir şekilde anlaşılır. Mesela XML test diyelim. Örneğin şimdi datayı oluşturacağım. XML makrosunu kullanarak oluşturabilirim. Şu şekilde. Mesela şey diyeyim, işte game olacak. ID'si olacak 1 mesela. ID'si olsun. Title olsun. İşte Pacman 1983 efendim söyleyeyim olsun. İşte rate olsun gibi 9.6. Daha sonra da şeyi kapatalım. Şurayı kapatalım. Burada bir şeye kızdı galiba. Ne diyor bakalım. Macro call argument does not match definition. Token does not match any rule. Expected virgül. Ha. Tamam. Şundan dolayı kaynaklanıyor. Şuraya virgül koydum. Bundan dolayı. Evet. Şu tam olarak şeyi karşılamalı. İçeride yazan ifadeyi. Mesela orada diyorum ki şöyle bir identifier ile başlar. Daha sonra da identifier expression çiftleriyle devam eder. Key value'lar ile devam eder diyorum. Şimdi uygun oldu. Hatta datanın üstüne gelirseniz, pardon, XML makrosunun üstüne gelirsek şöyle bir şey oluşturduğunu görürüz. Yani bu aslında Nasıl bir kodu allocate edeceğini düzeltiyorum. Nasıl bir kodu aslında oluşturacağını da söylüyor. Bakın şöyle yapıyor. Diyor ki işte bunların yerine dikkat ederseniz değerlerini koydu. ID'yi koydu, Pacman'i koydu, rate değerini koydu vesaire gibi. Yani derleme zamanında oluşturulacağı kodu da burada yazmış oluyor. Bunu tabii şey yapalım, hemen assert equal ile isterseniz datayı şöyle bir kıyaslayalım. Datayla şöyle toString ile şey yapacağım. Kıyaslayacağım. Burada neye kızdı bakayım bu? Let data, çünkü test metodu dışında yazmışım ben bunu. Evet. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar dermişim. Neyse. Bu şekilde bakalım. Şimdi o test fail olacak tabii. Sonuç itibariyle şey çıktı farklı. Nasıl bir çıktı olması gerekiyor? Şöyle bir çıktı olacakmış. Bunu alayım. Şuraya hemen pratik bir şekilde yapıştıralım. Değil mi? Yazmakla uğraşmayalım. Şuralar zorlayıcı gibi. Dolayısıyla bunu çalıştırdığımız zaman her iki test de başarılı olmuş olacaktır. Dolayısıyla hani bu şekilde makrolar yazıp derleme zamanında yeni kodların oluşturulmasını da sağlayabiliriz. Şimdi bir tane daha örnek yapalım dilerseniz. Şöyle yapalım hatta. Mesela şöyle bir toplama fonksiyonumuz olsun. Bu kaynaklarda buna benzer örnek çok görebilirsiniz makro kullanımlarında. Mesela şimdi bir tane toplama fonksiyonu yapıyorum. Hangisinin daha büyük olduğunu bulacak. Tamam. Örneğin işte return A değilse de B. Çok standart bir fonksiyon. Normal şartlar altında hani bunu test ederken testini de yazalım. İşte test function test max of 2 diye bunun şeyini de yapalım. Dilerseniz testini de yazalım tabii ki. Nedir? İşte assert equal max 10 5 mesela bunu dönecek örneğin. Bir tane daha yazalım. İşte burada da 5'e 7 olsun, 6 olsun. Burada da aslında 6'yı dönecek. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Yani alt tarafı bir fonksiyon yazdık. Şöyle bir şey olabilir. Mesela ihtiyaç olabilir. Değerler, sayılar fazlalaşabilir. İşte A, B, C 3 tanesini kıyasla işte ya da 7 tanesini kıyasla gibi en sayıdasını, sayıda olanı kıyasla gibi içlerinden en büyüğünü bulacak aslında. Pek tabi buraya bir vektör yani koyarsınız ya da array koyarsınız. O şekilde de yapılabilir ama örneğin bunun için şey de yapabilirsiniz. Kod tekrarını azaltmaya yönelik şekilde bir deklaratif makro da yazabilirsiniz. Mesela onu yazmaya çalışalım şimdi.
Yine macro rules diyelim. İşte maximus yapalım, hatta adını da Maximus olsun. Şimdi burada da şöyle başlayacağız. Mesela x değeri gelebilir. Expression, yani tek değer gelebilir mesela diyebilirim. Mesela tek değer gelirse zaten bunun kendisini döndürecek. Ama makrolarda şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela birden fazla parametrik versiyonunu da tasarlayabilirsiniz içerisinde. Örneğin mesela şu andaki versiyonda da şey yapalım. Bu değil de mesela şöyle olsun. Dollar x, bir tane de dollar y olsun. Bu da expression olacak. Mesela burada şey yapacağım. İşte dollar x ile dollar y'yi kıyaslayacak. X büyükse ne yapacak? Dollar x'i dönecek. Tam tersi durumda ise ne yapacak? İşte dollar y'yi dönecek gibi olabilir. Şimdi bir versiyon daha yazabilirsiniz. Bunu kapatalım. Bunda da bu sefer mesela 3'e çıkarttı öneriyor ama onun yerine şöyle bir şey yapalım. X expression olsun. İkinci parametreyi ise yine şöyle tasarlayacağız. Dollar işareti, dollar y, yine bu da bir expression olacak. Sonra şuraya artı yapalım. Hani birden fazla ilave edilebilir manasında. Şimdi artı ile yıldız arasında ne fark olabilir peki? İsterseniz onu bir araştırın bakalım. Hani ne fark olabilir? Burada da recursive olabilir. Yani recursive bir makro yazmanız mümkün. Böyle bir şey yazabilirsiniz. Tekrardan Maximus'u çağıracağım. Şu şekilde istediğim kadar da y verebileceğim. Şimdi bu da farklı bir deklaratif makro yaklaşımı örneğin. Bir parametreli versiyonu var, iki parametreli versiyonu var, n parametreli versiyonu da aslında var. Şimdi bunu da yapalım. Bunu da testini yapalım. İşte test yine, pardon, test fonksiyonumuzu yazıyorum. Ya da yazamıyorum. Function test maximus diyelim. Maximus. Şimdi artık burada şöyle yapabilirim. Mesela assert equal maximus mesela 1. Buradan 1 dönmesi gerekiyor. İşte assert equal maximus 1 2 3 ya da şey ikili olsun. 2, buradan 2 dönmesi gerekiyor. Veya yine işte Maximus'u çağıracağım. Böyle değil tabii ki. Şöyle olsun mesela, rastgele değerler 8, 5, 0, 19 gibi. Buradan da 19 dönmesi bekliyoruz, değil mi? Şöyle de düzeltelim. Şimdi bu derleme zamanını nasıl bir kod bırakacak? Mesela bunun için 1, bunun için şunu bakın yazacak. If 1 büyüktür 2, else 2 vesaire gibisinden. Bunun içinse şöyle recursive, aman Allah'ım. <laughs> Enteresan bir şey olmuş gerçekten de bu. Böyle bir şey yapılıyor. Şimdi tabii çok fazla şey var. Aslında sistem içerisinde de kullanılan makrolar var. Mesela benim hoşuma gidenlerden bir tanesi şeydir.
Struct mesela şey, bir structure için CRUD operasyonları ihtiyacınız var. Yani create, read, update, delete fonksiyon metotlarını yazmanız gerekiyor, değil mi? Her struct'ın içerisine böyle tek tek yazabiliriz de ya da farklı bir metodoloji de kullanabiliriz tabii ama mesela bunu makroyla da yapabilirsiniz. İsterseniz bir tane de öyle bir örnek yapalım. Yine deklaratif makro olsun. O da güzel örneklerden bir tanesi. Mesela CRUD adını verelim. Şimdi şurayı oluşturalım. İlk olarak mesela struct'ın adı gelsin. Struct name gelsin burada. Bu tabii ki bir identifier olacak. Daha sonra n sayıda field gelecek. Field name gelecek. İşte field name identification olsun. Bir de field'ın tabii nesi olması lazım? Türü olması lazım. Değil mi? Field type olacak. Burada da ty kullanacağım. Yani type gelmesi gerektiği için. İlkinde identifier gelecek, ikincisinde de type gelecek. Burada mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz tabii ki. Mesela hazır bazı attribute bazlı, yani prosedürel makroları da işin içerisine katabilirsiniz. Mesela şimdi bayağı bildiğiniz struct'ı yazıyorsunuz ama sadece tokenları kullanaraktan inşa ediyoruz. Yani çalışma derleme zamanında oluşturulacak kodun nasıl olması gerektiğini yazıyorsunuz. İşte ne yapıyorum? Burada böyle bir şey yaptım. Mesela parantez açacağım. Oraya da field name, field type gelecek. Gelecek ve bunlardan yıldız kadar olabilir. Yani n tane olabilir. Bunu üretecek. Sonra da hani struct'larda nasıl metot ekliyor idik? Implementation bloğuyla şöyle şu blokla açacağız. Bu da nasıl olur? İşte struct name'i olacak. İçerideki fonksiyonumuzun adı da mesela şey olsun. Yine burada field name olacak. Field type olacak. Bunlar gene yıldız olacak. Self ile bitebilir. Genelde self ile bitiriyorduk. İçeride de aslında struct name'i oluştururken yine şöyle dollar sembolü field name'lerden yıldız kadar yer alacak. Yıldız kadar yer alacak ama onu nasıl yazacağım? Böyle değil tabii. Şöyle yazmam lazım. Evet. Şöyle yapalım. Reformat diyelim. Tamam. Şimdi bunu mesela kullanmaya çalışalım. Örneğin şurada kullanabiliriz. Mesela CRUD deyip ismi mesela product olsun. Product olsun. ID olsun. Şey olarak i32. Title olsun. Mesela string türünden. Şöyle title olsun. Efendim söyleyeyim, list price olsun. List price olsun. O nasıl olacak? İşte F32 gibi kategori olsun. Mesela string Şeklinde. Evet. Bu kadar aslına bakarsanız. Şöyle bir şey. Reformat edelim. Tamam. Şimdi mesela buna baktığınız zaman CRUD'a dikkat ederseniz hop fıstık gibi yazmış. Ama sanki aralarda virgüller eksik kalmış, değil mi? Şöyle bir baktım da şuralarda mesela virgüller eksik. Neden öyle bir şey yaptı? Ya da bir saniye, ben mi yanlış okuyorum? Yok, bayağı şey virgüller eksik kalmış. O zaman şimdi şuradaki desenimizde bir yerde bir hatamız var. Bakayım, dollar dollar field name, field type, bunlardan yıldız olacak. Ha, şu yukarıda şurada virgül eksik. Tamam. Şimdi onu da ekleyince bakalım şimdi tekrardan. Ha, güzel. Şimdi şey yaptı. Formatını da yapıyor. Otomatik formatını da koymuş. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şuradaki boşluğu almamış mesela. Belki buraya boşluk nasıl konuyor? Onun da bir yolu olabilir. Neyse. Çok önemli. Mesela CRUD'da bu şey oluşacak ya. Şimdi mesela burada aslında derleme zamanında bu kodu parçasını eklemiş oluyor. Yani ben aslında şu anda kodu yazarken de şeyi kullanabilirim. Function CRUD test diyelim. Şöyle. Şimdi burada mesela Commodore 64'ümüzü analım. Mesela product artık oluşturabilirim. Product new diyerekten. Bütün ID vesaire özellikleri gelir. Dikkat ederseniz. Çünkü o artık deklaratif makroyla şeye kazandırdık. Sisteme kazandırdık. İşte bir de buna değerini verelim. Paha biçilmez gerçi Commodore 64 değeri ama olsun. Retro Computer kategorisinden toString böyle bir şekilde ne yapabiliyoruz? Oluşturabiliyoruz. Assertlerimizi koyalım. C64'ün mesela işte ID'si 1 olacak. Assert equal title'ı da C64 string olacak. Bu ikisi yeterli şimdilik. Şöyle assertlerimiz var. Tekrardan çalıştıralım testimizi. Evet, bütün testler başarılı şekilde çalıştı. Dolayısıyla bir hatamız yok. Evet, gördüğünüz gibi bu örneklerden yola çıkarak istediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Makrolar yazmayı deneyebilirsiniz. Bunlar tabii ki bahsettiğim gibi deklaratif makrolar. Mesela prosedürel makro yazmak biraz daha karmaşık. Onu bir sonraki bölüme bırakalım dilerseniz. Benim de çalışmam lazım ona biraz anlatabilmek için. Ama mesela siz şey yapabilirsiniz. Örneğin biraz onunla ilişkili doküman okuduğunuzda mesela work time, yani çalışma süresini ölçen şuradaki deklaratif makroyu şey haline getirebilirsiniz. Prosedürel makro haline getirebilirsiniz. Onu prosedürel makro haline getirdiğinizde esasında bir fonksiyonun başında şöyle derive ile kullanılabilir hale gelecek. İşte burada mesela work time diye şey yapacaksınız mesela. Böyle bir şey olabilir. Kullanabilir hale geleceksiniz. Şu an yazılı değil tabii de. Yani yine GitHub reposundan da aslında isterseniz bakabilirsiniz. Evet, böylece geldik bir bölümümüzün daha sonra tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.